Şimdi bir ekranı ikiye bölelim, hepimizi alalım ee, ekrandan. Ekranda Yaşar ve evi görelim lütfen. Ben de olmayayım ekranda. Ee, şimdi, şimdi Yaşar'cığım, eve baktığında, evine baktığında her tarafın kazılmasına onay veriyor musun sen de?
Onaylıyorum. Onaylıyorum.
Bir evin içine girelim. Evin içine girelim lütfen. Bir evi, evin içine gir Muratçım. Bütün odalara teker teker girelim. Bir oda, burada bir beton mu var? Beton mu dökülü orada?
Beton. Evet, beton.
O beton ne zaman döktün Yaşar?
Beton annem daha e, yaşıyordu döküm.
Bura labo, labo kız, labo.
Bir dakika, bir dakika, hayır, hayır.
Erdin'le beraber onu döktüler. Erdin de vardı.
Evet.
Biliyor musunuz, orada mıydınız?
Evet.
Peki.
Erdin aldı çimentosunu. Annemle beraber yaptılar onu.
Beraber mi yaptınız Yaşar?
Beraber.
Aha, beraber yaptılar.
Beraber.
Peki. Evi görelim lütfen. Bir göster lütfen. Muratçım göster bize.
Evet, şu, burası mutfak. Mutfak kısmı yine arka kısmı var. Ee, burası mutfak.
Zemin, zemin orası toprak mı orası?
Şu hemen aradan da banyoya geçiliyor.
Beton.
Yani bir dakika, zemin beton mu?
Burası gördün.
Beton.
Yani zeminler, burası mutfak mı?
Beton. Beton. Beton bir zemin var, evet.
Orası mutfak.
Burası mutfak olarak şu an.
Zemini gösterebilirsek e,
Evet.
Evet. Bu beton ne zaman döküldü Yaşar?
Ben bildiğim bileli var. Hani doğdum doğalı var. O beton.
Peki. Şimdi diğer odaya geçelim lütfen.
hemen.
Diğer odaya geçelim. Burası neresi?
Burada da küçük bir oda var Didem Hanım.
O da.
Yine yer beton bir şekilde.
Siz burada mı kalıyordunuz Yaşar?
Biz burada kalıyorduk tabii bu şekilde değildi ev.
Hayır, iki erkek burada mı uyuyordunuz?
Yok, diğer odamız var. Diğer odada oturuyor, uyuyorduk.
Evet. Bu betonlar ne zaman döküldü Yaşar'cığım?
Hep beraber. Onlar da çoktan.
Yani abinle beraber mi? Abinden önce mi?
Abimden önce.
Abinden önce. Daha önce zemin nasıldı peki?
Evet. Daha önce de böyleydi. Betondu.
Hep betondu yani.
Hep betondu.
Hep betondu. Peki devam edelim. Salona geçelim. Salona geç Murat'cığım.
Erdin'in en son oturduğu odada burası hemen. Oraya geçiyoruz.
Arkadaşlar ses hazır mı? Dünkü sesi bekliyorum bu arada ben. Dünkü sesi bekliyorum Hacer'cığım. Onu bir hazırladı söyleyin bana. Evet. Tamam. Burası salon.
Oturma odası.
Oturma odası daha doğrusu.
Evet.
Burada
Evet, burası salon. Gördüğüm şuraya kaldıralım şöyle bir. Yer yine beton.
burası da beton. Bu betonu ne zaman döktünüz?
Ben doğdum doğalı var o beton.
Doğdun doyanı var.
Evet.
Peki. Dışarı tekrar bahçeye çıkalım. Tekrar çıkalım bahçeye.
Bahçeye geçelim.
Yani Efekan oğlu e, babasının başına, yani Yaşar mı başkası mı bilmiyorum ama bu evde bir şey getirilmiş olabileceğini. Çünkü telefon sinyali de bu civarda veriyor.
Erdi'nin telefonu bu bölgede. Eve çok yakın bir yerde, evde olabilir. Eve çok yakın bir yerde en son sinyal veriyor. Dolayısıyla bu bahçede, yani bunu Yaşar yapmadıysa da başkası tarafından da öldürülmüş olabilir. Bu bahçede gömülmüş olma ihtimalini e, güçlü olarak görüyor Efekan. Bu taşlar ne der? Bu taşları niye?
O taşlar işte şeyden dolayı duvar vardı. Duvar yıkılınca onlar
Daha önce bahçede bir şey ekiyor muydunuz siz?
ekiyordu. Annem sağken ekiyordu.
Ne ekiyordu peki?
Ee, genellikle gül vardı, nar. Ee, ondan sonra biber.
Tamam. Diğer taraf çok yeşil. O tarafa bir oraya baksana taşlarına. Diğer taraf çok yeşil galiba. Orada daha önce bir şey ektiniz mi? Yeşil olan tarafa gidelim lütfen.
Yok, daha önce bir şey ekilmedi orası.
Bayağı yeşil orası.
Evet.
En köşe şuradan bahsediyorum ben.
Yok.
Orası kümesti.
Kümeste evet.
Annem tavuk horoz besliyordu orada. Ev yıkılınca yeri de böyle oldu yani.
Gübre vardı diyorsunuz.
Kümes, kümes vardı orada.
Evet.
Küme ne kümesi ne gübresi vardı?
Tavuk gübresi işte.
Tavuk.
Tavuk.
Yani tavuklar yaşıyordu, horoz yaşıyordu orada.
Ondan otlar çıkmış işte.
Bayağı yeşil diğer yerlere göre de dikkat çekecek kadar yeşil biliyorsunuz. Çünkü bir insan öldürüldüğünde maalesef bir yerde gömüldüyse orası dikkat çekecek kadar yeşeriyor Yaşar'cığım.
Doğrudur.
Yani o bahçenin en yeşil yeri orası mesela.
Evet.
Peki Yaşar, siz sürekli annenle yani burada mı yaşadınız yoksa bir süre ayrıldınız mı? Murat, ha?
Yok. Sürekli devamlı buradaydık.
Yani abin acaba siz bir evdeyken biri gelip yani bilginiz olmadan buraya gömmüş olabilir mi başka biri mesela?
Öyle bir şey olsa ama e, belli olur.
Fark eder misiniz?
Fark ederiz.
Siz fark eder misiniz?
Fark ederiz. Çünkü e, genellikle annem bahçe işleriyle uğraşıyordu orada. E, zaman içinde hani domates, biber, e, gül. Yani devamlı
Annen sonra iki ay sonra neden öldü?
kalp krizi.
Kalp krizi.
Evet.
Bir şey üzüldüğü için ölmüş olabilir mi anne?
Abimin kaybolmasına çok üzüldü.
Ya da annenin bildiği bir şey vardı, üzüntüye dayanamadığı için ölmüş olabilir mi anne?
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Tansiyon hastasıydı annem.
Ta, yani tansiyon hastasıydı bir de.
Aort damarı e, çatladı. Bir gecede öldü.
Yaşar, sen bizim bir yerde kazı yapmamıza rahatsız oldun. Dünkü söylemin öyleydi.
Değil Didem Hanım.
Bugün peki hazır dün neler söyle?
Şimdi
Yumuşak mı orası çok fazla şu anda kontrol ediyor. Sayın savcımızın e, takdiri onu mahkeme.
Evet, yumuşak Didem Hanım. Evet. Yumuşak bir toprak var burada, evet. Yumuşak bir toprak var Didem Hanım burada.
Sayın savcımız talep edecek.
tam neresi orası?
Mahkeme tabii karar verecek bir.
Ayakla basıldığı zaman aşağıya doğru.
Öyle mi? O kadar mı yumuşak bir toprak var orada? Evet.
Evet, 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 evet.
Kum var orada, kumdandır.
Ayakla basıldı Didem Hanım. Ayakla basıldığı zaman e, aşağı doğru böyle giden bir toprak yığını var burada.
Nasıl kum vardır Yaşar?
Özellikle şurada tümsek şeklinde büyümüş bir şekilde duruyor.
Ee, biz geçen sene miydi abi bu şey yapmıştık?
Boya yaptık, badana yaptık. Yıkılan yerleri sıvamıştık.
Evet.
Evet.
Kalan kum da orada.
Kalan kum onlar.
Hani kapıya döküldü kum.
İnşaat kumu.
Harç yapıp harçtan kalanları da orayı taşıdılar.
Siz mi döktünüz?
Birgül'le Bahar taşıdı hatta.
Peki dün bize yayında orada asla kazı yapamazsınız dedin. Şimdi böyle bir şey söylemediğini söylüyorsun ama her şey kayıt altında olduğu için Yaşar'cığım.
Hayır değil. Şimdi ben...
Bir gelsin ekran, kendini bir izle. Bak kendini izle ya, tam bu kadar.
Tamam.
Ben senin katil olduğunu söyleyemem. Sonuçta bir şey çıkarsa bir ancalama, inceleme yapılacak. Senin dediğin gibi otopsi yapılacak.
Tabii ki.
Dün öyle dediğin, onu hatırlatmak istedim sana.
Aynen.
Otopsi yapılacak, beni suçlayamazsın dedin ya, haklısın.
Tamam.
Çok doğru söylüyorsun. E, dünkü söyledikleri bir ekranlara gelsin lütfen Yaşar'ın. Sadece burası değil zaten. Rahat ol sen.
Evet.
Başka yerlerde kazılacak.
Kazılsın.
Kazılacak. Sen rahat ol.
Başka yerler derken Didem Hanım ben kabul etmiyorum başka yerlere.
Dolayısıyla
Hayırdır yani ne oluyor? Hayır kazılsın. Otops, otopsisi var bilmem ne.
bulunsun istemiyor musun?
Başka yerlerde bana dediniz ev dediniz.
Başka yer kazılamaz mı?
Hani dam dediler bilmem dediler. Damda ben kabul etmiyorum.
Hı hı.
Dammam.
E, Sayın savcımızın takdiri. Onu sen takdir edemezsin.
Tamam.
Sayın savcımız soruşturma ile ilgili ne gerekiyorsa onu yapacak.
Tamam. Otopsisi var bu işin.
Tamam. Ha.
Yani dam dediğim dışarılardaki e, Efekan'ın dediği damlarda mesela kazı...
Yaşar'cığım çok net bir şekilde şunu söylüyorsun.
Hı hı.
Evde kazı yapabilirsiniz ama e, işte e, yani abim şurada olabilir ama orada kazı yapamazsınız demek istiyorsun.
Hayır hayır. Onu demek istemedim.
Ne demek istiyorsun Yaşar?
Onu demek istemedim. Efekan'ın dediği yerlerde mesela tamam çıkar. Benim üstüme kalır mesela ben ne bileyim.
Yani orada abinin cesedi başka bir yerde çıktı diyelim.
Evet.
Bu niye senin üstüne kalsın ki?
O benden şüpheleniyor. Ben de ondan şüpheleniyorum.
E belki o yaptı. Nereden biliyorsun? Sen niye niye hemen otopsi istedin mesela dün?
Tamam. Üstüme belki iftira atacaklar.
Niye atsınlar iftira peki senin üstüne?
Bilmiyorum şu anda zaten iftira var.
Ay iddia, sen bak çelişkili konuştuğun için sana soru soruyoruz. Sen bize diyorsun ki ben diyorsun e, abimle diyorsun akşam saat dokuzda konuştum diyorsun.
Tamam.
Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin belgelerine göre, kayıtlara göre, H T S kayıtlarına göre sen akşam görüşmemişsin.
Hı hı.
En son saat on altı kırk altıda görüşmüşsün.
Tamam zaman.
Bu bir çelişki. Biz de bunu sana soruyoruz.
Tamam Didem Hanım dört sene geçmiş üstünden hatırlamam imkansız ki. Şimdi nasıl hatırlayayım?
Ama o zaman sıcağı sıcağına akşam dokuz diyorsun. Hatırlıyorsun. Bak sıcağı sıcağına kaybolmuş. Kayıp başvurusu yapmışsınız. yirmi gün sonra sevgili Neşe ile beraber kayıp başvurusu yapmışsınız ve sıcağı sıcağına hatırlıyorsun ve diyorsun ki dokuz. Ama dokuzda bir görüşme yok Yaşar'cığım.
Tamam, ne diyeyim?
Ama bana bak polisler de demişti dokuzda diye. Bu numara annenin mi diye beni aradı polisler.
Ama bir tanem H T S şu anki, yani o sırada bir karmaşa mı oldu ne oldu bilmiyorum ama H T S e, kayıt, şimdi aldığım bilgi var, onu şu anda netleştirmeden söylemek istemiyorum, soruşturmaya zarar vermemek için.
Ben
O önemli belgeler bekleniyor. Ama şu anki H T S bilgilerine göre Dosyadaki bilgilerden bahsediyorum. Soruşturma dosyasındaki sizin sayın savcımızdan gidip talep ettiğiniz, aldığınız dosyadan bahsediyorum. Ben bunları uydurmuyorum ki. Sizin aldığınız dosyadaki bilgilerde H T S kayıtlarına göre sen Erdin'le, abinle on altı kırk altıda görüşmüşsün. Akşam görüşmemişsin Yaşar'cığım.
Tamam o zaman doğrudur. Hatırlamıyorum.
Şimdi bak e, hatırlamıyor olabilirsin şu anda diyelim ki.
Hı hı.
Ama sen olay sıcağı sıcağına olmuş ve yirmi gün daha yeni geçmiş üzerinden.
Evet.
Abin yirmi gündür yeni kayıp.
Evet.
yirmi gündür yeni kayıpken hatırlamaman imkansız. O sırada diyorsun ki akşam saat dokuzda görüştüm diyorsun. Abinin en son telefonunun sinyal verdiği yerle senin en son telefonun sinyal verdiği yer aynı yer.
Aynı yer derken Koldere, Hacerler.
Nerede kazı yapılmasını istemiyorsun?
Her tarafta yapılsın. Fark etmez.
Dün izin vermek istemiyorum dediğin yer neresi?
Hayır, izin vermek istemiyorum dediğim yer. Benim hiçbir taraf hani şeyim yok. Fark etmez.
Bir daha ekranlara getirin Hacer, bir daha verin ekranları, Instagram'a da koyun. Sadece burası değil zaten, rahat ol sen.
Evet.
Başka yerlerde kazılacak.
Kazılsın.
Kazılacak, sen rahat ol.
Başka yerler derken Didem Hanım ben kabul etmiyorum başka yerlere.
Dolayısıyla
Hayırdır yani ne oluyor? Hayır kazılsın. Otopsi, otopsisi var bilmem ne.
bulunsun istemiyor musun?
Başka yerlerde bana dediniz ev dediniz.
Başka yer kazılamaz mı?
Hani dam dediler bilmem dediler. Damda ben kabul etmiyorum.
Hı hı.
Dammam.
E, Sayın savcımızın takdiri, onu sen takdir edemezsin.
Tamam.
Sayın savcımız soruşturma ile ilgili ne gerekiyorsa onu yapacak.
Tamam. Otopsisi var bu işin.
Tamam, ha, peki tamam.
Evet Didem Hanım.
İzin vermiyorsun. İzin vermediğin yer neresi?
Yo. Hayır izin vermediğim yer değil bak şöyle bir şey.
Bu, bu senin takdirin tabii ki değil. Sayın savcımız talep edecek. Mahkeme başkanı da e, sayın hakim de karar verecek.
Ben mesela ev dedim bir.
Lüzum görürlerse her yer kazılır yani.
Efekan damları gösterecek.
Ha?
O damları damlarda kazı yapılacak.
Evet.
Yapılmayacak mı damlarda kazı?
E, yapıldı diyelim, evet, abine bulacaklar diyelim.
Tamam. Tamam.
Sen niye izin vermiyorsun?
Yo ben izin vermiyorum değil.
E, dün izin vermiyorum de hanımlar, ben özür dilerim ama biz yanlış bir şey mi izliyoruz dün?
Kazılsın.
Hayır yani ben evde araştırılsın neresiyse başka yerler benimle alakası yok demek istedi.
Aynen.
Neşe sen öyle mi anladın?
Yok.
Ben ben öyle anladım yani. Orada başka yerler beni ilgilendirmez.
Evet Yaşar onu demek istiyor.
Benim evimi arayın istediğiniz yeri.
Aynen.
Başka yerlere.
Neşeciğim bak sen bir devletin kurumunda çalışıyorsun.
Yani başka yerde.
Çok da özel bir yerde çalışıyorsun Neşeciğim.
Evet.
Tamam, ben seni çok iyi anlıyorum. Seni de çok iyi anlıyorum Yıldız'cığım. Ama
Didem Hanım benim ikisi de kardeşim ya. Siz dün bana dediniz, ben evde tekrar izleyince <clears throat> anladım. Yıldız'cığım Erdin de senin kardeşin. Ben onun için buralardayım. Evimi on gündür bıraktım.
biliyorum, çok teşekkür ederim. Ben de sonuçta
Ben de onun için buralardayım zaten.
Ben Erdin için o, o da benim, hepsi benim canlarım ya.
siz, siz bana başvurduğunuz için bu yayını yapıyorum. Peki ben bir daha anlamanız için o kaydı er, dün Yaşar'ın söylediğini bir daha ekranlara getireceğim. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye de koyuyorum sevgili izleyiciler. Ne an, Yaşar ne demek istedi? Yorumlarınızı da merak ediyorum. Ee, bir daha hem ekranlara bir üçüncü kez daha getirmek istiyorum. Ta ki anlaşılıncaya kadar. Gelsin ekranlara lütfen.
Burası değil zaten. Rahat ol sen.
Evet.
Başka yerlerde kazılacak.
Kazılsın.
Kazılacak. Sen rahat ol.
Başka yerler derken Didem Hanım ben kabul etmiyorum başka yerlere.
Dolayısıyla
Hayırdır yani ne oluyor? Hayır kazılsın. Otopsi, otopsisi var bilmem ne.
bulunsun istemiyor musun?
Başka yerlerde bana dediniz ev dediniz.
Başka yer kazılamaz mı?
Hani dam dediler bilmem dediler. Damda ben kabul etmiyorum.
Hı hı.
Dammam.
E, Sayın savcımızın takdiri. Onu sen takdir edemezsin.
Tamam.
Sayın savcımız soruşturma ile ilgili ne gerekiyorsa onu yapacak.
Tamam. Otopsisi var bu işin.
Tamam. Ha, e, peki tamam. Efekan sen amcanın dediğinden ne anladın canım?
Pek bir şey anlamadım. Hani iz...
Yani bir yere izin vermiyor ama izin vermediği yeri de söylemiyor.
Evet.
İzin vermiyor diye bir şey yok Didem Hanım.
Didem Hanım şöyle bir şey var.
İzin vermiyorum kelimesini kullanmıyor musun Yaşar?
Değil. Hayır izin vermiyorum değil.
Ne?
Başka yerlerde çıkarsa hani ondan bahsettim ben.
Hı?
Beni ilgilendirmez gibisinden.
Başka bir yerde çıkarsa niye senden şüphelensinler?
Şu anda şüpheleniyorsun, şüpheleniyorsunuz zaten.
Hayır şüphelenmiyoruz. Senin çelişkili konuşma açıklayamadığın için açıklamanı istiyoruz.
Tamam öyle demek istedim işte Didem Hanım.
Ha, başka bir yerde çıkarsa sen neden katil olasın yani?
Evet.
Ha, otopsi yapılsın yani diyor.
Aynen otopsi, otopsi yapılsın.
Benim yapmadığım belli olsun. Onu demek istiyor.
Benim adım karalanıyor şu anda.
Abini özlüyor musun Yaşar?
E tabii ki özlemem mi Didem Hanım?
Her gece bize şey yapar, eziyet eder, bulunsun diye.
Bir dakika, abin nasıl biri Yaşar?
Abim nasıl nasıl bir yani?
Nasıl biriydi abin?
Ben iyi biriydi. İyi anlaşıyorduk biz.
Sever miydin abini?
E tabii ki.
Özlüyor musun? Çok mu özlüyorsun?
Ya tabii ki özlüyoruz. Herkes özlüyor. Ablamlar da özlüyor.
Ben yo ben onları sormuyorum. Sen seni merak ediyorum.
Tabii özlüyorum tabii.
Sen özlüyor musun?
Özlemem mi? Hele bir de şu anda annem yok mesela. O olsaydı iyi olurdu. İkimiz beraber evde evde kalırdık.